Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle Windows 10'da, 7'de, 8'de fark etmez, 11'de fark etmez. Arama çubuğunun çalışmama sorunun iki pratik çözümüyle %100 çözümünü göstereceğim sizlere. %100. Bu ikisinden biri %100 çalışıyor arkadaşlar. Bakın arama yerine geldim. Klavyeme basıyorum. Hiçbir şekilde algılamıyor. Şimdi birinci çözümümüz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Görev yöneticisini açıyoruz. Buradan aramaya geliyoruz. Bir saniye takıldım şeye. Buradan görevi sonlandır diyoruz arkadaşlar. Ve kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi bende işe yaramadı. Basıyorum ama olmuyor. Sizde işe yarayabilir. Diğeri ise Windows ve R tuşlarına basacağız. Yani başlat düğmesiyle R tuşuna ya da buraya geleceğiz. Başlata sağ tık, çalıştır. Şunu sileyim ben, tekrar kayıt şey yapayım. Videonun altına vereceğim. Bunu arkadaşlar, bunu videonun açıklama kısmına koyacağım. Buradan kopyala diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Tamama basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar işe yaradı. Eğer sizde de çözüm olduysa arkadaşlar videomu beğenip yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi arkadaşlar, görüşürüz.